Cinsiyetçi söylemlerin tersine döndüğü bir dünyada yaşadığınızı bir dakikalığına hayal edin. Ne hissedersiniz?
Erkeğin en güzel kariyeri babalıktır.
Erkek başına ne yapacakmış orada?
Erkek dediğin nerede susması gerektiğini bilecek.
Erkek çocuğunu serbest bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya gider.
Erkek elinin hamuruyla kadının işine karışmayacak.
Oğlum kır dizini otur evinde, dışarı çıkamazsın.
Erkek dediğin herkesin içinde kahkaha atmaz.
Kaza mı olmuş? Kesin erkek şofördür.
Oğlunu dövmeyen dizini döver.
Erkek beşiğe girdi mi çeyize hazır olmalı.
Kadınlığıma laf etti Hakime Hanım. Siz de kadınsınız, anlarsınız. Kadınlığıma dokundu, gözüm döndü. Ağır tahrik emrini istiyorum.
Erkek çocuğu değil mi? Okuyup da ne yapacakmış?
Çocuksuz erkek meyvesiz ağaca benzer.
Dul adamsın, laf olur.
Kadındır, hem sever hem döver. Sesini çıkarmayacaksın.
Kalk oğlum, kız kardeşine de bir çay doldur.
Siz de oğlunuza sahip çıksaydınız.
Erkek yöneticiler çok duygusal oluyor. Doğru karar veremiyorlar.